Arkadaşlar merhabalar. Gün sonu yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Önce yasal uyarı metniyle başlayalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyelim. Devamını okursunuz. Kıymetli dostlar, yorumlara başlamadan önce lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Ayrıca Telegram grubumuza gelmek isteyen arkadaşlar olursa katıl üyeliği almak zorundalar. Son olarak abone olmayan arkadaşlar da lütfen abone olsunlar. Şimdi kıymetli dostlar, endekste aşağı salınım devam ediyor. 8700 günlerce söylemiş olduğumuz 8700'e geldik arkadaşlar. Yani bundan hiç hoşlanmıyorum ama yapacak çok fazla bir şey yok. Yani aşağı yönlü analizler, aşağı yönlü gidişatlar nereye kadar gider, nereden döner, nasıl olur? Çok boğdular bizi. Çünkü en tepeden itibaren, şuradan itibaren arkadaşlar %22, %23'lük net bir geri çekilmeyi şu an itibariyle yaşamış bulunmaktayız. Biz aslında şu bölgedeyken teknik olarak bakın ilk 8700'e biz burada bahsetmiştik. Bakın şu hat kırılınca, ilk temas gelince burada dedik ki arkadaşlar, eğer bu yapı çalışırsa bu yapının hedefi maalesef şu bölge demiştik ve bu bölgeyi bugün itibariyle temasımız geldi arkadaşlar. 8710. Yani şu kırılım, yani şurayı 9960 ilk kırdıklarında hedef burasıydı ve buraya geldik. Peki bundan sonra ne olur? Nereye kadar sarkma gelir? Nasıl olur? Bunlara bir bakalım. Kıymetli dostlar, şu bölge bizim teknik olarak en güçlü olduğumuz bölgelerden bir tanesi. Rakam olarak 8700-8730 bandı burası bizim yapı itibariyle güçlü destek hatlarımız. Ama 8700'ün altında, hemen altında bir kapanış yaptılar. Yarın sabah bir yukarı hamle gelebilir mi? Gelebilir. Daha da aşağı verebilirler mi? Bu da mümkün. Peki daha aşağı verirlerse neresi? 8560 bandı arkadaşlar. Maalesef hatta şuralar daha güçlü destek hatları 8500, 8500, 8550'ye kadar burada aşağıda maalesef marjımız var. Hem teknik anlamda şuradaki ufak yapının hedefi, çanak demiyorum ben buna. Şuradaki yapının hedefi arkadaşlar. Şu yapıdan bahsediyorum. Bakın bizim burada bir ufak bir yapımız var. Bu yapının hedefi normalde şu aşağılar. Artı böyle diyelim. Bu klonlamayı yaptığımız zaman şu bölgeye denk gelir arkadaşlar. Hemen şurası bakın. Şurası yani 8500'ler. Tamam mı arkadaşlar? 8500'ler yani şurada oluşturmuş olduğu son yapının hedefi arkadaşlar 8500. Şurası. Tamam. Şu bölgenin hedefi 8500 ve destek noktası da orası. Yani 8700 bölgesi tutmazsa 8500, 8550'ye kadar aşağıda hala bir marjımız maalesef var.
Peki 8500 8500'lerin de altında var mı? Evet, 8500'ün de altında. Şurası 8100, 7900, nihai hedef olarak da 7600, 7400'lere kadar hatta şuralar mümkün. Teknik olarak buraların hepsi mümkün arkadaşlar. Buraların hepsi mümkün. Şimdi size yani burada bir moral verecek bir şey söyleyeceğim. Şimdi dolar bazlı grafiği açtığımız zaman bu şu grafik arkadaşlar. Bu grafik aylık grafik. Onu söyleyeyim, aylık grafik. Dolar bazlı bir yorum yapmıyorsunuz diyen arkadaşlar vardı. Hatta ilk yorum yapanlardan birisi Mehmet Bey, Mehmet Uyulur. Hocam sizin çok güzel bir dolar bazlı grafiğiniz vardı, ne oldu demişti. Şimdi tekrar bir dolar bazlı grafiğimize bakalım. Biliyorsunuz şu bölgeye kadar, yani 320-22 dolarlara kadar gidip buradan bir geri çekilip burada bir tobo yapar mı demiştim. Ta şu bölgelerdeyken, yani bizi takip eden arkadaşlar bilir. Dolar bazlı grafiğe arada bir bakıyoruz. Bu bölgelerdeyken 320-22 bandına kadar gidip buradan geri gelip bir tobo yapabilir mi demiştik. Evet arkadaşlar, dolar bazlı aylık grafik bu. Şu an için bir tobo görüntüsü var. Anlatabildim mi? Yani bu geri çekilme kaça kadar? Şu geri çekilme bakın. Şurada haftalığı açtığım zaman, haftalık grafiği açtığımız zaman dolar bazlı bizim aşağıda arkadaşlar 243 dolarımız var. Şu anda 250 dolardayız. Unutmayın. 250 dolar seviyesindeyiz. 243-244 bandına kadar dip noktası 242'ymiş. Siz 243 deyin direkt arkadaşlar. Yani şu anda 250 dolardan kapattık. Aşağıda 243 dolar seviyesi var. Burası tutmazsa daha da aşağıda 215-220 bandı var arkadaşlar. Şurası. Daha aşağısı olur mu? Ben buranın altını beklemiyorum. Şu bölgede bakın burası da takriben 7400'lere geliyor arkadaşlar. 7400-7600 bandına geliyor. Yani satarlarsa, devam ederlerse buraya kadar. Peki bunun dönüşü ne olur sizce? Dönüşü, aylık grafiğimizi tekrar açalım. Dönüşü burada devasa bir fincan kulp yapılmış olur aylıkta. Yalnız bu aylıkta olduğu için yani bunun şu hedefi ben 2026-2027'lere kadar yalnız. Yani bu dönüş eğer bu 200 arkadaşlar 220 dolarlara gelirsek, buralara kadar bir geri çekilme olursa <clears throat> 2026-2027'lere kadar, şuralara kadar buranın hedefi 500 dolarlar arkadaşlar.
500 dolar da bizim şu seviyemiz, son zirvemiz. Normalde 510, 530 dolarlar falan ama son zirvemiz 508, 510 dolar. Yani buradaki çıkış, buradaki geri dönüş eğer şu dibe kadar gelirse, buradan itibaren bile bakın buradan dönse bile arkadaşlar %100'lük bir marj var dolar bazlı. Tamam mı arkadaşlar? Yani şu demektir. 8600 8700'deyiz. Bu da 17.000'lere demektir. 17, 16 17 binler demektir. Unutmayın bunu. 16 17 binler ne zamana kadar? Önümüzdeki yani 2025 2026 sonu 2027'ye kadar bu hedef gerçekleşir diye bekliyorum. Yani şu an için ekonomik anlamda dipteyiz. Artı bütün bölgemizde savaş var. Hala devam eden bölgemizin kuzeyinde savaş var, güneyinde savaş var. Ukrayna-Rusya savaşı devam ediyor. Aşağıda İsrail, İran gerilimi, Lübnan gerilimi, Hizbullah gerilimi aynı şekilde, Hamas gerilimi aynı şekilde devam ediyor. Orada bir savaş beklentisi olabilir. Her an patlayabilir. Devam eden bir lokal savaş var ama bölgesel bir savaşa dönebilir. Dolayısıyla eğer böyle bir risk bunlar olmamış olsa, yani bütün kötü senaryolar şu anda masada. Buna rağmen buradaki bu satış buralara kadar gelebilir. Olur da bunlarda bir geri çekilme olur, bir düzeltme olur, ekonomik anlamda bir iyileşme olursa arkadaşlar %100'lük teknik anlamda söylüyorum. Bak temel kısmına hiç bakmadan sadece temeli desteklemek için söylüyorum. Yani her türlü şey oldu değil mi? Ekonomik anlamda ciddi anlamda sıkıntılar had safhada. Bütün bunları bir araya getirdiğimiz zaman geri çekilmeden sonra gelecek tepki özellikle 320 doların üstünde 500 doların üstüne atacak bir hareketi başlatabilir. Şu toboyu daha önce de bizi izleyen arkadaşlar bunu gördüler. Bunu çizmiştim ama ben bu çizimi yaparken 260-270'lerdeydi. Buraya kadar gidip geri geleceğini söylemiştim. Bu mükemmel bir tobo olacağını söylemiştim. Hatırlayan arkadaşlar lütfen yoruma yazarsa bunu, teyit ederse bunu. Çünkü yorumlarda zaman zaman bunu söyledik. Yani 200-320 dolarlardan geri gelirse mükemmel bir toboya evrilebilir burası. Ve şu an için tobo için geri çekilmiş bulunuyoruz. Bu geri çekilme nereden olursa olsun bir şekilde dönecek. Ki burada 220 dolarlar yani 7400'lere kadar aşağıda bir gelme potansiyelimiz var. Bunu da unutmadan söylüyorum. Yani şimdi eğer 8400'ler tutmazsa arkadaşlar, yani 244 dolar seviyesi dolar bazlı 243-244 dolar seviyesi tutmazsa 215-220 dolarlar sonraki düşüş bandımız olacağı için 8400'ün altında 7400-7600 fiyatlaması gelebilir. Bunu da unutmayın. 7400, 8400'ün altında, 8400'ün altında daha aşağı gidecek miyiz? Teknik olarak al vermediğimiz sürece hala yönümüz aşağı. Saatlikte burada bir al yapısı hiçbir şekilde oluşturmadı. Bakın ben şimdi TL'ye tekrar döneyim.
Saatlikte şu an için bir al yapısı hiçbir şekilde oluşturmadı. Sadece şunu söyleyebiliriz. Eğer endeks olur da bir tepki verirse şu bölgenin üstünde 5 dakikalık, yani 8790'ın üstüne atarsa 8800 deyin bunu. Buradan yarın yeni dip yapmadan bir tepki gelirse, yeni dipten kastım şurası arkadaşlar. 8680'in altına sarkmadan şuradan bir yapı gelip burayı aşarsa bir 5 dakikalık al oluşturur. Saatlik allara bir şey demiyorum. Saatlik al noktası çok uzakta kaldı. En yakını nerede kaldı? En yakını şurada kaldı arkadaşlar. 8000 9080'lerde kaldı. En yakın saatlik al noktası. O yüzden burada 5 dakikalık olur. 8800'ün üstü 5 dakikalık al veririz. Yoksa yönümüz aşağı hala. Hala yönümüz aşağı olduğu için 8700'ün altında 8500, daha altında 8400 var arkadaşlar. 8400'ün altında 7600, 7500, 7600 fiyatlaması başlar. Orası çok tehlikeli. Oraya hiç girmeyeyim. Ama dolar bazlı dediğim gibi en aşağısı 820 dolar. 220 dolar seviyesi. Döner tekrar TL bazlı 11 binlerin üstüne atarsak 16-17 binler hedef olur. Kısa vadede, orta vadede arkadaşlar 27-30 bin bandı var. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi endeksle ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Hızlı bir şekilde hisselere başlayalım. Mehmet Uyulur şişeyi sormuş. Arkadaşlar şişede günlükte yön hala aşağı. Bugün de 0.32 düşüş var. Nereye kadar gider bu hisse hiç bilgim yok. Yani ben özellikle şuranın altından itibaren çok dikkatli olun demiştim. 46-47'den itibaren hisse 37'ye geldi arkadaşlar. %30. Buradan itibaren çok dikkatli olun dedim. Mehmet Bey bunu biliyorsun herhalde. Şuralardan itibaren dikkatli olun demiştik. Sonra arkadaşlar burada 44'lere çok dikkat edin. Burası çünkü komple negatife döner. Hala negatif. Şu gelen tepki onay tepkisiydi. Daha da aşağıda. 34-35 bandı görülebilir mi? Görülebilir. Çünkü şurası bu kağıtta kırılmaması gereken bir noktaydı. 44.6 çok çok negatifti. Maalesef negatiflik devam ediyor şişede. Yani bir yakın vadede al noktası yok. Saatliklerde belki grafik oluşturabilir ama günlük için gene 44'ü geçmesi lazım en yakın. Öylesine biri teşekkür ederiz. Ereğli denmiş arkadaşlar. Karabük Demirçelik iyiydi ama Ereğli'de bugün 1.31'lik bir geri çekilme var.
Ereğli'de umarız tekrar bir tepki gelir de bu 54'ü geçer. 54'ü geçene kadar bu kağıtta bir şey beklemeyin. Kısa vadede, günlükte. Saatlikte burada hedefler oluşturulursa bir şey diyemem ama geri salınımda bu sefer 46'nın altına sarkarsa arkadaşlar 40'lara kadar gidebilir. Unutmayın. Olur da bir geri çekilme burada 46'ların altına sarkarsa 40'lar gelir. Yukarıda ise 54'ü geçmesi lazım günlük için. 54'ü geçmediği sürece sıkıntı. Uğur Aslan, Mümin Küçük teşekkür ederiz. Furkan 21 bin tane long almış demiş Pala. Short'tur o. Long değildir. Long olsa yukarı döneriz. Akçansa. Akçansa arkadaşlar 162-163 bandını geçmediği sürece kağıtta yukarı hamle gelmez. Ki yapı çok güzel olmasına rağmen almıyorlar. Bakalım ne yapacaklar? Burada bir geri çekilme mi olacak? Sert mi verecekler? Yani görüntü negatife dönebilir. Şurayı geçmesi lazım. 162-163'ü Tahsin Bey. Gezgin 34 demiş ki teknik yorumlarınız mükemmel. Unutmamamız gereken şey teknik spotta sağlam kağıtlarda yanıltır. Borsa çıkacaksa tekniği dinlemez. Yok, tam yanlış düşünüyorsunuz. Tam aksini. Yani burada biz ne diyoruz? 162'yi geçerse altı üstünde kapanışla yaparsa Akçansa da al diyoruz. Yani bu fiyat burayı geçmezse al olmayacak. Burayı geçerse zaten ben almış olacağım hisseyi. Doğru mu? Dolayısıyla nasıl olacaksın söylediğiniz? Yani çıkacaksa tekniği dinlemez. Tekniği dinler. Burayı kırmadan al vermez bu kağıt. Burayı kırarsa ben hisseye girerim. Teknik budur. Yani şu bölgenin üstünde kapanış yaparsa alırım. Yoksa almam. Anlatabildim mi? Cihan Bey, Bülent Yazıcıoğlu, Mehmet Topal teşekkür ederiz. Gezimo sorulmuş. Beyaz Polat Gezimo'da ne demiş? Arkadaşlar Gezimo'da şöyle, şuradaki yapının hedefi burasıydı. Geldi. Şimdi yeni bir yapı oluşturuyor. Şu bölge. Yani 51-52'nin üstünde kapanışlar yaparsa Gezimo'da şu gelebilir. Yani mükemmel bir yapı. Ama şu olursa çok daha garanti olur. Yani bizim burada biliyorsun kırdı geri geldi şuradaki gibi. Burada da bir geri çekilip fincan kulpvari bir şey yaparsa şuradaki gibi, bak şuradaki gibi geri çekilip şu geri çekilmeyi yaparsa fincan kulp gibi neredeyse yukarı hareketi garantiler. Yani çanak hedefler zor hedeflerdir. Çok zordur arkadaşlar. Ama ister geri çekilip gitsin, ister direkt kırsın. Bu kağıtta 75-76'nın üstü fiyatlanabilir ileriki zamanda. Şu anda 51-52'lerde teknik olarak oraları gösteriyor.
Ertuğrul Bey teşekkür ederiz. Pegasus denmiş arkadaşlar. Pegasus bakalım Pegasus. Arkadaşlar Pegasus'ta yapı güzel ama geri gelirse bir şey diyemem. Burada şu yapı çalışırsa burada bir fincan kulp girişimi var. Bakın şöyle net bir şekilde fincan yapılmış, kulpu tamam ama yukarı alıp şurayı kırması lazım. O da kısa vadede olur mu bilemiyorum. Yani burada 200 bölgesini kırmadığı sürece 200 kaç diyelim? 207 208'i kırmadığı sürece yapı güzel ama burayı kırarsa bir şey diyemem. Tamam mı? Siz burada elinizde varsa 208-210 bölgesi stopla takip edeceksiniz. Şükran Hanım ne demiş? Bekir Bey diyor ki balina ve köpek balığı değilseniz siz ancak onun ileri doğru gittiğini gördüğünüzde sırtına atlayın diyor. Aynen öyle söylüyoruz. Yani hisseyi siz dipte almaya kalkmayın arkadaşlar. Eğer palasıysanız dipten alırsınız. Yoksa ne zaman dönürse, ne zaman al verirse o zaman alın. Şükran Hanım teşekkür ederiz. Cengiz Bey, Cengiz Bey teşekkür ederiz. Ahmet Çimbaş, Kemal Cansev, Dinçer Carıcalı, Argün Akkoyunlu, Serdar Dönmez, Kudret Bey, Teoman Bey, X Ripple, Mehmet Matmazoğlu teşekkür ederiz. 8700'leri görüp döneceğiz gibi demiş Süleyman Süleyman. İnşallah döneriz. Hüseyin Başpınar teşekkür ederiz. Ahmet Hazır teşekkürler. Semih Bey merhabalar. Semih Bey demiş ki 26 BIST'teyim, çok düşük gördük demiş. Evet aynen öyle. EKGO denmiş. Arkadaşlar emlak konutta yukarı yönlü bir fiyatlama başlar mı bilmiyorum ama hala aşağı yönlü fiyatlama devam ediyor. Burada şu bölgenin altında sıkıntı başlardı. Kaçtı? 10.70'lerin altında hala devam ediyor. Bugün gün içerisinde aslında güçlü durdu ama sona doğru sattılar. Bir de Dohol denmiş. Dohol bugün fena %3'ün üstündeydi bir aralar. Ne yapmış? Evet. Dohol burayı da kırdı arkadaşlar. %3.30. Artık 12.30'lar hedef diyebiliriz Dohol'de. 12.30'lar inşallah tutar. Süleyman Bey, Ülkü Bekmezci teşekkür ederiz. Muhammed Yaprak demiş ki 7 Kasım'a kadar böyle devam ederiz demiş. Teşekkür ederiz Kerem Bey. Bayrak değil Hakan Bey, daha çok Tobo. Dolar bazlı inceledik Tobo. Burba denmiş.
Yani Burva şu bölgenin üstüne tutunamıyor. Aslında yapı bir yukarı hamle başlatacak gibi duruyor ama bakalım inşallah şey yapar Yücel Bey. Orhan Bey demiş ki kar bulduğumu çıkarım demiş bu ortamda. Ertekin Bey teşekkür ederiz. Gani Bey ERC demiş arkadaşlar. Erciyes. 116'yı geçmediği sürece olumsuz. Lokman demiş arkadaşlar. Ya Lokman da yapı güzel ama şu bölgeyi geçip kaç diyelim 18, 30, 19'ları geçip yukarıda kapanış yapması lazım. Burası yapmazsa yukarı dönme potansiyeli yok. Tam tersi burada özellikle 14'ün altına sarkarsa burası sıkıntı yaratır. Arkadaşlar sormuş olduğunuz hisselere baktık. Aktaracaklarım bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.